Ardam Grup olarak bin dokuz yüz doksan birden bu yana geri dönüşüm sektöründe bütüncül çözümler üretmek için yaptığımız atılımlar, bugün Ankara Batıkent'te bulunan yönetim binamızda koordine edilerek Kazan, Sincan tesislerimizde büyük bir özveriyle uygulanmaktadır. Şirketimiz bünyesinde hizmet veren otuzun üzerinde lisanslı aracımız, ambalaj atıklarının nakliyesinin yanında tehlikeli atıkların son derece güvenli bir şekilde taşınmasını da sağlar. Toplanan her çeşit atık, geri kazanıma hazır hale getirilene dek Sincan'da bulunan ara depolama tesislerimizde tutulmaktadır. Kağıtların ve yumuşak plastiklerin ayrıştırılarak preslenme işlemleri de yine bu merkezlerde gerçekleştirilir. Ankara Sincan'da yer alan tesisimiz on üç bin metrekarelik bir alanda faaliyet göstermektedir. Yine Ankara'da bulunan ve bin dört yüz metrekarelik bir alana sahip olan Kazan tesisimiz ise özel olarak atıkların geri kazanımı için ayrılmıştır. Sert plastiklerin küçük parçalar haline getirilmesi ve metal varillerin preslenmesi gibi önemli işlemler de bu merkezde gerçekleştirilmektedir. Çeşitli metal ve alaşımlardan ambalaj atıklarına, medikal malzemelerden kimyasal atıklara, elektronik hurdalardan atık madeni yağlara kadar birçok endüstriyel madde burada türlerine göre özenle ayrıştırılır. Sektördeki otuz yıllık dev tecrübesiyle Ardam Grup, tüm yurtta temiz bir gelecek için ilk tercih olurken çalışmaya ve ülke ekonomisine katkı sunmaya devam ediyor.